Herkese merhaba. Bugün LibreOffice'te fonksiyonlara bakacağız. İlk olarak bütün fonksiyonlara işlem sihirbazısından ulaşabiliriz. Burada kategori olarak fonksiyonlarımız sıralanıyor. Gördüğünüz gibi bütün kategoriler mevcut. Ama biz sizinle şöyle bir taslak hazırladım. En çok kullanılan fonksiyonları uygulamalı bir şekilde görelim istiyorum. Burada hücreler boş, bu tarafta dolu. İlk olarak yuvarla fonksiyonu. Gördüğünüz gibi buraya yazdığımız herhangi virgüllü bir sayıyı en yakın tam sayıya yuvarlıyor. Gelin şimdi bunu birlikte yazalım. Bir sayımız mevcut. Bunu en yakın tam sayıya yuvarlamak için eşittir yuvarla parantez içinde sayımızın yazılı olduğu hücreyi seçip Enter'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi en yakın tam sayıya yuvarladı. Yukarı yuvarla ise şöyle çalışıyor. Sayımızı en yakın tam sayı olacak şekilde yukarı yuvarlıyor. Gelin sayımızı değiştirelim ve nasıl çalıştığını görelim. Gördüğünüz gibi 365,65 sayısını 366 sayısına yuvarladı. Bunun da yazımı şöyle: eşittir yukarı yuvarla parantez içinde sayımızın bulunduğu hücre Enter'a basarsak gördüğünüz gibi sayımızı yukarı yuvarlayacak. Aşağı yuvarla ise yukarı yuvarlanın tam tersi, en yakın tam sayı olacak şekilde aşağı doğru yuvarlama yapıyor. Sayımızı dilerseniz değiştirelim. Gördüğünüz gibi aşağı şekilde yuvarlama yapıyor. Bunun yazımı ise eşittir aşağı yuvarla parantez içinde sayımızın bulunduğu hücreye seçip Enter'a basmamız yeterli. Gördüğünüz gibi aşağı yönde bir yuvarlama yaptı. Tek fonksiyon ise sayımızın en yakın tek sayıya yuvarlanmasını sağlıyor. Sayımızı tekrar değiştirelim. Gördüğünüz gibi en yakın tek sayıya yuvarlıyor. Bunun yazımı ise eşittir tek parantez içinde sayımızın bulunduğu hücreyi yazmamız yeterli. Gördüğünüz gibi en yakın tek sayıyı yuvarladı. Çift fonksiyonu tek fonksiyonda olduğu gibi en yakın çift sayıya yuvarlıyor. Sayımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi en yakın çift sayıya yuvarladı. Bunun yazımı ise eşittir çift parantez içinde değerimizin olduğu hücre. Gördüğünüz gibi en yakın çift sayıya yuvarladı. Tam sayı ise virgülden sonraki kısmını direkt atıyor. Buraya hangi sayıyı yazarsanız yazın, virgülden sonrası nasıl bir şey yazarsanız yazın, direkt virgülden sonrasını atıp sayınızı tam sayı haline getiriyor. Bunun yazımı ise eşittir tam sayı Parantez içinde değerimizin bulunduğu hücreyi yazmamız yeterli. Gördüğünüz gibi tam sayıya çevirdi. Tavana yuvarla seçtiğimiz sayının katlarında yukarı doğru yuvarlama işlemi yapıyor. 15 virgül gördüğünüz gibi 5'in katında en yakın yukarı doğru 20'ye yuvarladı. Tavana yuvarlanın yazımı ise eşittir tavana yuvarla parantez içinde değerimiz noktalı virgül hangi sayının katları olmasını istiyorsak bunu yazmamız yeterli. Örneğin 5 olsun. Gördüğünüz gibi 5'in katı olmak üzere sayımızı yuvarladı. Tabanı yuvarla ise aşağı doğru istediğimiz sayının katlarınca yuvarlıyor. Bunun yazımı ise eşittir tabana yuvarla parantez içinde değer nokta virgül hangi sayının katı olarak yuvarlamasını istersek. Örneğin 15'in katı olarak yuvarlasın. Gördüğünüz gibi 150 oldu. Yinele fonksiyonun içine yazdığımız metni belirtilen sayı kadar yan yana yazar. Bunun yazımı ise eşittir yinele çift tırnak içinde metinimiz noktalı virgül ve kaç kere tekrarlayacağı. Örneğin 5 kere tekrarlayacaksa böyle. Yazım düzeni fonksiyonu her kelimenin ilk harfinin büyük olacak, diğerleri küçük olacak şekilde bir düzen fonksiyonu. Bunun yazımı ise yazım düzeni parantez içinde metnimizin bulunduğu kısım, gördüğünüz gibi her kelimenin ilk harfi büyük, gerisi küçük olacak şekilde ayarlıyor. Büyük harfte ise bütün kelimeler büyük harf olacak şekilde eşittir büyük harf parantez içinde metnimiz ve hepsini büyük harfe çevirdi. Küçük harfte büyük harfin tam tersi. Hepsini küçük harf olarak göreceğiz. Bu da bu şekilde. Yatay ara sütunlarda arama yapmamızı sağlar. Örneğin böyle bir tablomuz var. Uygulaması bu şekilde. Örneğin buraya hangi öğrenciyi seçersek yan tarafta numarasını görebiliyoruz. Bunun için ilk olarak buraya bir öğrencinin ismini listeleyelim. Bunun için veri, geçerlilik, buradan hücre aralığı, buradan kaynağımızı seçmemiz lazım. Öğrenci isimleri. Ardından tamamına basarsak gördüğünüz gibi öğrencilerin isimleri listelenecek. Burası bizim kaynağımız oluyor. Formülü yazmamız için eşittir yatay ara kaynak hücremiz E26 noktalı virgül Arama yapılacağı alan, noktalı virgül, kaç satır oldu? Yatay aradığı için 2 satır, noktalı virgül. Tam eşleşme istediğimiz için 0'a basıp Enter yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Ali 111, Can 333, Derya ve Berra. Ortalama, düşey ara ve eğer fonksiyonu. Bunun uygulaması bu şekilde. Ortalama bu şekilde. 1, 2 ve 3. sınavın ortalamasını alıyor. Ve eğer de bu şekilde. Eğer ortalaması 50'nin altındaysa kaldı ve üstündeyse geçti şeklinde. Şimdi uygulamasını yapalım. İlk olarak buraya bir liste yapalım tekrardan. Veri, geçerlilik, hücre aralığı, kaynak olarak yine öğrencilerin isimleri. Tamam diyoruz. Ardından düşey ara eşittir düşey ara dolar içinde. İlk olarak kaynağımızı yazıyoruz ama bunu dolar içine alıyoruz ki diğerlerinde de değişmesin. Noktalı virgül aralığımız. Bunları da sabitliyoruz dolarla. Ardından bulunduğumuz hücrenin sütunu bu ikinci sütunda noktalı virgül 2 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yok diyor. Çünkü şu an burada birisi seçili değil. Emrah seçersek 23 oluyor. Ardından buraya da düşey ara kaynağımız, noktalı virgül aralığımız. Bunları da dolarla sabitliyorum. Ve kaçıncı sütunda olduğu bu gördüğünüz gibi üçüncü. Ardından buna 4, 5 ve buna da 6.'yı yazıyorum. Ortalama fonksiyonu ise 3 sınavın ortalamasını alacağız diyelim. Eşittir ortalama birinci sınav, ikinci sınav ve üçüncü sınav aralığını seçmemiz yeterli. Birincisine yazdıktan sonra aşağı doğru çekersek hepsine gelmiş oluyor. Eğer kısmı ise eğer ortalamamız 50'den büyükse geçti, küçükse kaldı şeklinde. Bunu da aşağı doğru çekersek bütün hücrelere formülümüz uygulanmış olur. Gördüğünüz gibi düşey ara ise sorunsuz çalışıyor. Örneğin C'lerin notlarını böyle görebiliriz. Libre Office uzunluk fonksiyonu. Girdiğimiz metnin bütün özel karakter ve boşluklar dahil uzunluğunu bize söylüyor. Örneğin bir metin girelim. Gördüğünüz gibi 13 karakter.
Bunun yazımı ise eşittir uzunluk parantez içinde metnimizin bulunduğu hücre. Ardından toplam fonksiyonu. İki değeri veya aralığı toplamak için bunu kullanabiliriz. Örneğin değerlerimizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi toplam da değişiyor. Bunun yazımı ise şu şekilde. Eşittir toplam ve aralığı seçmemiz yeterli. Birinci hücre artı ikinci hücre şeklinde de yazabilirsiniz. Ama bu şekilde yazmanız daha profesyonelce olacak. Ardından çarpım fonksiyonu. Aralıktaki sayıların çarpımını alıyor. Örneğin sayıları değiştirelim tekrardan ve nasıl çalıştığına bakalım. Gördüğünüz gibi değerler değişti. Bunun yazımı ise eşittir çarpım parantez içinde değerlerimiz. Bölüm fonksiyonu ise payda ve pay olacak şekilde bölüm yapmamızı sağlıyor. Örneğin sayımızı tekrar değiştirelim. 90 bölü 30 3 olacak şekilde. Bunun yazımı ise eşittir bölüm parantez içinde pay noktalı virgül payda. Gördüğünüz gibi iki sonucuna ulaştık. Çıkarma seçeneği için LibreOffice'te bir fonksiyon yok. Çünkü bunu elle yapabiliriz ve negatif sonuç elde etmemek için toplamdan ikinci seçeneği eksi olarak gösterebiliriz. Burada elle yazımı, gelin biz toplamı eksi olarak gösterelim. Eşittir toplam birinci hücre noktalı virgül eksi ikinci hücre. Gördüğünüz gibi 10 seçeneğine ulaştık ve mod sayının bir sayının bir sayıya bölümünden kalanını bu fonksiyonla elde edebiliriz. Bunun örneği bu şekilde. 100'ün 9'a bölümünden kalan 1, 99 11 katı çünkü. Bunun yazımı ise eşittir mod parantez içinde bölünen noktalı virgül bölen. Enter'a basarsak 20 sonucuna ulaşırız. Ve topla çarpım fonksiyonu var. Bunu bir uzun yolu bir de kısa yolu var. İkisini de yapacağız. İlk olarak uzun yolu. İlk olarak birinci değerimiz çarpı ikinci değerimiz yapmamız gerekiyor. Bunun için eşittir çarpım birinci sayı noktalı virgül ikinci sayı. Bunu aşağı doğru çekelim. Ardından bu çarptığımız sayıları toplamak için de eşittir topla parantez içinde aralığımızı alalım.
Virgül hatası oldu. Bunun kısa yolu ise eşittir topla nokta çarpım. Birinci değerlerimiz noktalı virgül, ikinci değerlerimizi seçip enter'e basmamız yeterli. Gördüğünüz gibi sonuçta aynı. Roman fonksiyonu ise yazdığımız sayının Roman rakamları ile bize gösterimini elde ediyor. Kullanımı şöyle, örneğin herhangi bir sayı daha yazalım. Yazılımı ise eşittir Roman parantez içinde sayımızın bulunduğu hücreyi yazıyoruz. Bu şekilde. Şimdi ve bugün fonksiyonları gördüğünüz gibi şimdi fonksiyonu tarih ve saati verirken bugün fonksiyonu sadece tarihi veriyor. Bunları da yazımına bakalım. Şimdi fonksiyonu eşittir şimdi şeklinde yazarsak tarih ve saati bize veriyor. Bugün fonksiyonu ise eşittir bugün fonksiyonu yazarsak bize tarihi veriyor. Satır ve sütun hücrenin bulunduğu satır ve sütun sayısını bize verir. Satır sayısı için eşittir satır 54. satır, sütun içinde eşittir sütun. Gördüğünüz gibi 4. sütun. Sağdan ve soldan fonksiyonu ise herhangi bir metinden sağdan veya soldan belirttiğimiz karakter kadar harf almamızı sağlar. Uzantıları da bu şekilde alabiliriz. Gördüğünüz gibi metnimizi değiştirelim. Libre Office Calc olunca sağdan Calc, soldan Libre'yi alıyor. 5 harf alacak şekilde. Şimdi sağdan alması için eşittir sağdan parantez içinde metin noktalı virgül kaç karakter almasını istediğimiz, örneğin 3 tane istiyoruz. Gördüğünüz gibi i, r ve nokta karakterlerini aldı. Soldan ise eşittir soldan parantez içinde metin noktalı virgül kaç karakter almak istediği. Bunun için de altı seçeneğini seçelim. Bu boşluk bir seçeneğini aldı. Ardından rastgele ve rastgele arada seçenekleri. Bunların farkı rastgele de 0 ve 1 arasındaki bütün değerleri rastgele olarak atayabilir. Ama rastgele arada ise sadece bizim belirlediğimiz değerler arasındaki sayıları atayabiliriz ve uygulaması bu şekilde gördüğünüz gibi her aşağı çektiğimde değerler değişiyor. Rastgele arada ise sadece belirttiğim aralıkta sayılar üretmeye devam ediyor. Uygulaması ise eşittir rastgele yazıp Enter'e basıyoruz. Aşağı doğru çekersem bütün hücrelere rastgele değerleri olduğunu göreceksiniz. Rastgele arada ise eşittir rastgele Arada parantez içinde taban sayımız, örneğin 10 ile 100 arasında olması için 10 nokta virgül 100 yazıp Enter'a basmamız yeterli. Bunu da aşağı doğru çekelim. Gördüğünüz gibi 10 ile 100 arasında 5 tane rastgele değer üretti. Parça al seçeneği ise metinden belirttiğimiz sayı kadar karakterden sonra yine belirttiğimiz sayı kadar harf alıyor. Örneğin bunun uygulaması bu şekilde. 5. karakterden sonra 5 tane karakter al demişiz. Yazım ise bunun için eşittir parça al hücremiz nokta virgül kaçıncı karakterden başlaması. Örneğin 6. karakterden başlayıp 3 tane alması için 6 nokta virgül 3 yazıp gördüğünüz gibi sadece of kelimesini aldı. Max ve min bu belirttiğimiz aralıklardaki maksimum ve minimum sayıyı gösterir. Örneğin maksimum sayımız 949'muş. Bunu değiştirelim. Bu sayımızı 1000 yapalım. Gördüğünüz gibi maksimum sayımız arttı. Minimum 2'ymiş. Bunu da değiştirelim. 1 yapalım. Gördüğünüz gibi minimum da değişti. Bunların yazımı ise maksimum için eşittir max parantez içinde değerlerimizin bulunduğu aralığı seçip Enter'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi 949. Minimum için de eşittir min parantez içinde tekrar aralığı seçmemiz gerekiyor. Ardından Enter'e basıyoruz ve minimum sayımızı buluyor. E-topla. Bu toplamada bir kriter belirliyoruz. Örneğin sayılarımız 50'den büyük, 30'dan büyük veya daha farklı kriterler belirleyebiliriz. Bu kriterlere uyan sayıları topluyor. Uygulaması bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada 35'ten büyük sayıları toplamasını istiyorum. Yani 40, 50, 60 topluyor ve 150 sonucuna ulaşıyor. Bunun yazımı ise eşittir e-topla aralığımız nokta virgül çift tırnak içinde kriterimiz küçüktür 25, yani 25'ten küçük olanları toplayacak. Enter'e basarsak gördüğünüz gibi 30 sonucunu elde ettik. Çünkü 10 ve 20'yi topladı. En çok olan ise belirli bir alan içinde en çok tekrar eden sayıyı bulmamızı sağlıyor. Uygulaması ise eşittir en çok alt olan parantez içinde alanı seçiyoruz. Enter'a basarsak gördüğünüz gibi en çok tekrar eden sayının 5 olduğunu görüyoruz. 1, 2, 3, 4 kere tekrar ediyor. Ardından dolaylı fonksiyonu.
Gördüğünüz gibi uygulaması bu şekilde. A99'a ne yazarsak yazalım E99 hücresinde aynı sayıya ulaşabiliyoruz. Bunun sebebi buraya A99 yazıyoruz. Buraya ise eşittir dolaylı parantez içinde A99 yazdığımız hücreyi seçip Enter'a basıyoruz. Şu an boş olduğu için 0 yazdı. Örneğin 500 yazalım. Gördüğünüz gibi dolaylı olarak buraya da 500 geldi. Ara fonksiyonu ise düşey ara ve yatay aradan bir farkı yok. Aynı şekilde çalışıyor. Buraya kaynaklarımızı belirtmek için liste yapalım. Veri, geçerlilik, hücre aralığı, kaynak olarak öğrencilerin isimlerini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı listemiz hazır. Ardından buraya eşittir ara, arama ölçütümüz, listemizi yaptığımız hücre, noktalı virgül, arama vektörü, isimler, noktalı virgül, sonuç vektörü ise numarası. Gördüğünüz gibi Efe 60, Caner 100, Ali 80 olacak şekilde bütün sonuçları elde edebiliyoruz. En çok kullanılan fonksiyonların uygulamaları bu şekildeydi. Dilerseniz dilediğim gibi işlev sihirbazından bütün fonksiyonlara ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.